Merhabalar. E, Pre Diyabet, gizli şeker olarak bildiğimiz e, prediyabetten bahsetmek istiyorum. E, aslında gizli şeker, hani böyle hastalarımız bazen şu yanılgıya düşüyor. Benimkisi gizlisiymiş. Hani sanki gizlisi deyince hiç zarar vermeyecekmiş gibi düşünüyoruz. E, diyabetin öncüsü, diyabetin habercisi dediğimiz bir dönem. Özellikle ailesinde diyabet hastası olan kişilerde, kilosu olan kişilerde, e, beslenmesine dikkat etmeyen, e, gece beslenmesi daha çok yapan, hareketsiz kalan kişilerde e, bizim diyabetten önceki gördüğümüz bir dönem. Aslında vücudun bir uyarı dönemi. Diyabet hastası oluyorsun, dikkat et dediği bir dönem. E, kan şekerlerinin tamamen diyabet kadar yükselmediği, üç aylık şeker ortalamamızın daha böyle, e, arada kaldığı, beş nokta yedi ile altı nokta dörtlerde kaldığı bir dönem. Biz eğer bu dönemde gerekli önlemleri alırsak diyabet olmaktan kurtulacağız. O yüzden çok kıymetli bir dönem. Bir önemi de, e, bu dönem gizli şeker dönemi bile olsa organlarımızın da etkilendiği bir dönem. Gizli şeker döneminde de gözümüz, kalbimiz, damarlarımız, böbreklerimiz aynı şeker hastasıymış gibi etkilendiği ve, e, zedelendiği bir dönem. O yüzden bu dönemi, e, özellikle ailesinde diyabet hastalığı olan, kilosu olan, hareketsiz yaşam şekli olan, daha basit karbonhidrat dediğimiz un, şeker, paketli gıda, işlenmiş gıdayı çok tüketen hastaların prediyabet açısından, gizli şeker açısından taranması, bu dönem fark edilirse de beslenmemizin düzenlenmesi, hareketimizin artması, kilo kaybının sağlanması, öğün sayısının azaltılması, o basit karbonhidrat dediğimiz, e, pek çok dengemizi bozan beslenmeden uzaklaşılması hem gizli şeker dönemini düzeltiyor hem de bizim ileri dönemde şeker hastası olmamızı engelleyen bir dönem oluyor. E, bu açıdan mutlaka tetkik edilmek çok önemli. Şikayet olarak da bu gizli şeker döneminde yemeklerden sonra bir halsizlik, yorgunluk, akşam yemeğinden sonra uyuklama, açlığa tahammülsüzlük, yemekten sonra bir, e, çarpıntı hissi gibi, e, vücudun uyarı, e, şikayetleri olabiliyor. Bu şikayetlerimiz varsa mutlaka bir tetkik edilip diyabete ilerlemeden kısa dönemde önlemler almak önemli.